Rusya, Baltık ve Barents Denizi'nde Belarus'la güç gösterisine başladı. NATO'da Zaphad tatbikatını yakından izliyor. Peki Polonya krizi devam ederken bu askeri hamlenin amacı ne? Haberimizde.
Rusya ve Belarus ortak askeri tatbikata başladı. Rusya on iki Eylül'de başlayan Zaphad tatbikatında Barents Denizi'ndeki hedeflere Zirkon hipersonik seyir füzesiyle deneme atışları yaptı. Rusya Savunma Bakanlığı hedefler doğrudan isabetle imha edildi açıklamasında bulundu. Tatbikat ilk olarak NATO ile Moskova arasında Polonya gerilimi artmadan önce duyurulmuştu. Şimdilerde Baltık ve Barents Denizi'nde gerçekleştiriliyor ve on altı Eylül'e dek sürecek. Rusya Savunma Bakanlığı'nın tatbikata ilişkin görüntülerinde zırhlı araçlar, saldırı helikopterleri, bombardıman uçakları, savaş gemileri ve denizaltı yer aldı. Yani Zaphad tatbikatı hava, kara ve deniz olmak üzere üç askeri alanı da kapsıyor. Peki Moskova'nın Ukrayna Savaşı'nı başlatmasından bu yana gerçekleştirdiği ilk Zaphad tatbikatının amacı ne? Tatbikatın adı bile Batı'ya bir mesaj niteliği taşıyor. Öyle ki tatbikata verilen isim olan Zaphad, Rusça'da Batı anlamına geliyor. Askeri açıdansa tatbikatla Rusya ve Belarus olası bir düşman saldırısını püskürtmeyi, kaybedilen toprakları geri almayı ve sınırların güvenliğini test ediyor.
В количестве пяти человек. При подготовке к технике десантирования.
Tatbikat iki aşamadan oluşuyor. İlk aşama savunma ve koordinasyona, ikinci aşama ise alan kazanma ve düşman kuvvetlerini püskürtmeye odaklanıyor. Ayrıca bu tatbikat Rusya'nın Belarus'a taktik nükleer silah konuşlandırmasının ortasında yapılıyor. Minsk yönetimi tatbikatın Rusya'nın deneysel nükleer füzesi Oreşnik'in kabiliyetlerini yansıtacağını bildirdi. Bir diğer yandan Polonya hava sahasını ihlal eden Rus dronlarından kaynaklı kriz nedeniyle NATO'da kırmızı alarm vermiş durumda ve tatbikatı yakından izliyor. Polonya on Eylül'de Rusya'nın Ukrayna'ya büyük hava saldırısı sırasında on dokuz Rus İHA'sının Polonya hava sahasına girdiğini, tehdit oluşturanların düşürüldüğünü açıklamıştı. Böylece Polonya ilk kez Ukrayna-Rusya savaşına dahil olmuş, NATO üyesi bir ülkenin Ukrayna savaşı sırasında ilk kez ateş açması büyük yankı uyandırmıştı. Polonya Başbakanı Donald Tusk da büyük çaplı bir provokasyonla karşı karşıyayız, bu tür provokasyonları püskürtmeye hazırız açıklaması yaptı. Şu sıralarda Polonya, Zaphad tatbikatı nedeniyle sınırı kapatarak doğu sınırına kırk bin asker konuşlandırmış durumda. Rus dronları Romanya'yı da alarma geçirdi. Romanya, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarında bir İHA'nın hava sahasını ihlal ettiğini duyurdu. Ülkenin Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada F on altı savaş uçaklarının acil havalandırıldığı açıklandı.
Özellikle NATO'nun doğu kanadında artan bu askeri hareketlilik, NATO-Rusya savaşının da hiç olmadığı kadar yakın olduğuna işaret ediyor.